Merhabalar. Palazzo pantolon modelini yapacağız. Temel kadın pantolonu üzerine palazzo pantolon modelini uygulayacağız. Görüldüğü üzere palazzo pantolonun üzerinde cep ile ön ağ kısmının arasında iki, ikişer tane pile var. Yan yana ikişer tane pile var. E, bu pileleri biz temel kadın pantolonun üzerine uygulayarak palazzo pantolon modeli yapacağız. E, nasıl olacak? Öncelikle kullanacağınız temel kalıbınızın, baz kalıbınızın dar paça olmamasına dikkat edin. Bileğe doğru daralan sigaret ya da e, havuç pantolon dediğimiz havuç kesiminde bir pa- pantolon kalıbına uygularsanız eğer çok hoş bir görüntü olmaz. Çünkü palazzo pantolonun özelliği pilelerinin dışında bir de paçalarının düz inmesi. Bakın düz iniyor. E, biz şimdi açmayı yapınca zaten o basenle aynı orantıda açılacak. En azından diz ile paçanın genişliği eşit mesafede olursa e, daha düzgün, düz inen paçada bir form elde edebilirsiniz. Paça genişliğinizin diz genişliğiyle aynı olmasına ya da yakın mesafede olmasına dikkat edin. Kullandığınız baz kalıbı ona göre seçin. E, kalıplarımızın kopyalarını aldık ön ve arka olarak. Penslerimizi oymadık görüldüğü üzere. Pensleri kaydırdıktan sonra oyacağız. E, nasıl yapıyoruz? Önce ütü hattındaki pilemizi yapacağız. Burada pantolonda bir ütü hattında bir de pensin olduğu noktada pensin içine kaydırıldığı bir pilemiz var. İki tane pile var yan yana. Ütü hattındaki pileyi yapabilmemiz için önce ön kalıbı tam ütü hattından şöyle düz boy iplik çizgisinden ikiye ayırıyoruz. Makasla kes, kestik onu. Ben kestim sizin için. Daha sonra ön parçamızı tam düz boy ipliğe dikkat ederek kumaşımıza yerleştirdik. Düz boy ipliğini ayarladık. Kumaş kenarıyla şu mesafe arası mesela yukarıda on beş ise aşağıda da on beş olacak. Düz boy iplik ayarlamak bu şekilde biliyorsunuz. Ayarladık, bunu yerleştirdik dikiş paylarını verdikten sonra. Ütü hattındaki pilemizin genişliğini iki santim istiyorsak pile genişliğini dört santim pile payı vereceğiz. Genişliği üç santim istiyorsak altı santim pile payı vereceğiz. Siz pilenizin genişliğini dışarıdan görüntüsünü ne kadar istiyorsanız onun iki katı kadar pile payı vermek zorundasınız. Ben iki santim genişliğinde bir pile yapacağım için dört santimlik bir pay vereceğim. Bakın tam ütü hattından kalıbımı kestim. Düz boy ipliğine göre parçamın bir numaralı parçayı yerleştirdim. Bu bir numaralı, bu iki numaralı parçamız ikiye ayırınca. Daha sonra ütü hattından içeriye doğru dört santim pile payımı veriyorum. Pile payımı veriyorum. Bakın bu mesafeyi çok dikkatlice çizmeniz gerekiyor. Düz boy ipliğine göre yerleşirken bu pantolon olduğu için özellikle bir hassasiyet istiyor. Bir milim bile kaymış olsa burada pantolonunuz kayma yapar. E, paçalarınız dönme yapar. Şimdi bunu iyi yerleştirdik. Bir numaralıyı yerleştirdik. Yerine dört santimlik pile payını verdik. Ardından ikinci pileyi pensin olduğu yere yapacağız. Yani pensi pilenin içine kaydıracağız. Pensi iptal edip yerine pile yapacağız. Onu da nasıl yapacağız? Önce pensin ucunu dize kadar taşımam gerekiyor. Pensin ucuyla bu düz boy iplik ütü hattı ayırdığımız nokta düz olduğu için buradan alacağız. Bakın bu pensin ucunu yandaki kavise göre kaydırırsak burada hata yapar. E, düz boy ipliğinizde kayma olur.
Düz olduğu için ütü hattından alıyoruz. Şu ütü hattıyla pensin ucunun arasını ölçüyorum. beş santim dize onu taşıyorum. Dize taşıdıktan sonra pensin ucuyla o noktayı sıfırlıyorum. Çiziyorum düz. Pensin ucuyla diz hattına taşıdığım mesafeyi düz çiziyorum. Düz çizdikten sonra buraya da dize kadar olan bir pens. Buradaki pilemiz belden paçaya kadar açılıyor. Ama pensi kaydırıp buraya yaptığımız pilemiz dize kadar. Bunu da diz hattından yukarıya bir beş altı santim şu şekilde işaretleyip onu da pantolonun yan dikişiyle diz hattının kesiştiği noktayı şöyle vererek birleştiriyorum. Burada da birleştirdikten sonra ne yapıyorum? Şimdi buradaki açma işlemini yapabilmem için kalıbımı pens, penslerden kesmem gerekiyor. Çünkü pensin pileye kaydırılması gerekiyor. Bakın pensimi oyuyorum. Şu şekilde pensimi oyup çıkarıyorum ve taşıdığım ölçüyü yine çıtlatıyorum. Diz hattından bir beş altı santim yukarıya kadar gelip açma yapacağım için bunu yan dikişe kadar gidip yan dikişte kalıbı koparmamaya dikkat edersek daha iyi olur. Şu şekilde bırakıyorum. Sonra bakın arada bıraktığım pile payını da düz bir şekilde aşağıya kadar çizdim. Çizelim. Kolaylık olur bu düz boy iplik ayarlamak için. Çok ciddi etkisi olur bu çizgilerin. Şu şekilde çizdim ve bunu da bel hattımı bakın şu, e, kalıbınızda yatay hatları almanız çok çok önemli. Bunların karşılıklı gelmesi gerekiyor ki bir hata olmasın. Bel hattımı karşılıklı getirdim. Evet, bunu da böyle yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra buradaki pile genişliğim dört santimdi ya. Buraya da pile genişliğimi dört santim verecek şekilde şöyle ölçüyorum şu mesafeyi. Bu dikilirken bu bunun üzerine gelecek ve pensimiz bizim pilenin içine kaymış olacak. Evet, bu şekilde kalıbımızı iğneleyip dikiş paylarını vererek kesebiliriz. Bakın görüldüğü üzere iki tane pilemiz var. Birini ütü hattına açma yaparak verdik. Pilenin birini oluşturduk. Birini de pensi pilenin içine kaydırdık. Pensin ucunu diz hattına taşıdık. Aradaki mesafeyi diz hattına taşıdık. Diz hattından yukarıya beş altı santim çıkıp pensi oyup o hattı buraya kadar çıtlatıp daha sonra verev şekilde çıtlatıyoruz ki açmamız gerçekleşsin. Şu şekilde. Bakın şöyle. Bir pile burada var, bir pile burada var. İkisinin genişliği de size kalmış. Bu şekilde iğneliyoruz. Dikiş paylarını vererek kesiyoruz. Arkada da Bu palazzo pantolonun arka modelinde de, arka bedeninde de eğer daha bol bir paça olsun istiyorsanız bunun da paçalarından dışarıya doğru açma yapabilirsiniz. E, ya da pensi ütü hattına kaydırıp pensi kapatıp aşağıya bolluk olarak verebilirsiniz. Ama yok, ben sadece öndeki pileleri bolluk olarak istiyorum diyorsanız arka bedeni pensini oyup diker, dikerek şu şekilde kalıpta oyup kumaşa geçirip kumaşta dikerek arka bedeni olduğu gibi kullanabilirsiniz. Soru ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz, bana bildirirseniz ben size geri dönüş yaparım inşallah. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.